Davulcular, davulcular. Koç adaylarımıza önemli duyurulur. iki bin on üç iki bin on dört yılı Balıkesir Dursun Bey Yağlı Pehlivan Güreşleri güreş ağamız. Ali Can Özmenlerin sahibi, genç, çalışkan, piramit ise Büyük Dursun Bey'i değerli Dursun Beylerle hep beraber inşa edeceğiz diyen, ben Dursun Beyli hemşerilerime hizmetkar olmaya geldim diyen Dursun Bey'imizin pırıl pırıl belediye başkanı Sayın Ramazan Bahçıvan'dan açılış rakamını alkışlarınızla arz ediyorum, alkışlarınızla.
on beş bin.
Evet, ağırlık açılış rakamımız Sayın Ramazan Bahçıvan Başkanımız da on beş milyar, on beş milyar alkışlıyoruz. Evet değerli güreşseverler, değerli konuklarımız, Ali Can Özmenlerin sahibi iki bin on üç iki bin on dört yılı güreş ağamız Sayın Esat Alican Beyefendi'nin yanındayım. Alkışlıyoruz Sayın Esat Alican'da on altı milyar, on altı milyar. Evet, Dursun Bey Turhanlar Mobilya Mağazalar sahibi, Dursun Bey Spor Kulüp Başkanımız Sayın Yusuf Turhan Bey'in yanındayım. Evet, Sayın Yusuf Turhan Bey de on yedi milyar, on yedi milyar. Evet, kendisi bu sahalarda yıllarca pehlivanlık yaptı. Dursun Bey Saz Alabalık Tesisleri sahibi Sayın Hüseyin Duman'ın yanındayım. Sayın Hüseyin Duman da on sekiz milyar, on sekiz milyar alkışlıyoruz. Evet, yine genç, yakışıklı, karizmatik iş adamı Dursun Bey Yıldız Otomotiv ve Emlakların sahibi Sayın Burhan Yıldız Bey'in yanındayım. Evet abi. Evet, yakışıklı kardeşimiz Sayın Burhan Yıldız'a on dokuz milyar, on dokuz milyar alkışlıyoruz. Evet, yine Sarıoğlu Manifatura ve Hayvancılıkların sahibi Dursun Beyli iş adamı Sayın Halil Sarıoğlu'nun yanındayım. Evet abi. Evet, Sayın Halil Sarıoğlu'nda yirmi bir milyar, yirmi bir milyar alkışlıyoruz.
Evet değerli güreş severler, yine Savran Orman Ürünleri sahibi Sayın Ahmet Sarvan Bey'in yanındayım. Evet, Edirne'nin Kırkpınar'ın plaka işareti yirmi iki dedi. Bugün de bugün burada Kırkpınar var dedi. Sayın Ahmet Sarvan da yirmi iki milyar, yirmi iki milyar alkışlıyoruz. Evet değerli güreş severler. Şöyle ağalarıma deminden beri bakıyorum. Çoğumuz bilir, çoğumuzun yaşı benden bayağı büyük. Yine genç arkadaşlarımız da var da eski bakkallarda bir fotoğraf vardı biliyorsunuz. Veresiye satan, peşin satan diye. Veresiye satanın yanında fareler dolaşırdı. Peşin satan da bacağını çelmiş ağ gibi otururdu. Allah aşkına değerli abilerim, peşin satan gibi oturmuyorlar mı? Bir alkışlayalım mı ağabeylerimizi? Vallahi yakışır. Evet yine Dursun Bey iki bin on üç iki bin on dört yılı güreş ağamız Alican Özverimlerin sahibi Sayın Esat Alican'ın yanındayım. Sayın Esat Alican'da yirmi dört milyar, yirmi dört milyar. Evet, Dursun Bey, Turhanlar Mobilyaların sahibi, iş adamı Sayın Yusuf Turhan Bey'in yanındayız. İş adamı Sayın Yusuf Turhan'da otuz milyar, otuz milyar alkışlıyoruz. Dursun Bey, Saz Alabalık Tesisleri sahibi Sayın Hüseyin Duman'ın yanındayız. Sayın Hüseyin Duman'da otuz beş milyar, otuz beş milyar alkışlıyoruz. Evet yine Dursun Bey Yıldız Otomotivlerin sahibi Sayın Burhan Yıldız'ın yanındayım. Sayın Burhan Yıldız'a otuz yedi milyar, otuz yedi milyar. Evet yine Halil Sarıoğlu Beyefendi, Sarıoğlu Manifaturaların sahibi iş adamı Sayın Halil Bey'in yanındayım. Sayın Halil Sarıoğlu'nda otuz dokuz milyar alkışlıyoruz. Evet yine Savranlar Orman Ürünlerinin sahibi belediye meclis üyemiz Sayın Ahmet Savran'ın yanındayım. Evet, değerli Ahmet abi dedi ki otuz dokuz buçuk olsun dedi.
Sağlıkçılar, sayın doktorum, sahaya müdahale edelim, sağlıkçılar.
Ben de dedim ki bizim buçukla buçukla işimiz olmaz. Düz olsun dedim, kırk olsun dedim. Olsun mu? Sayın Ahmet Sarvan'da kırk milyar, kırk milyar alkışlıyoruz. Alican Höşmerimlerin sahibi iki bin on üç iki bin on dört yılı güreş ağamız Sayın Alican Esat Alican Beyefendi'nin yanındayım. Evet Sayın Esat ağama birazcık düşünme fırsatı verelim ve sizinle başımızdan geçen bir anıyı paylaşayım.
Başpehlivanlık güreşlerinde Hasan Cengiz rakibine galip.
Evet, Korkuteli güreşlerinde ağalığı bu sene bir hanım ağamız yapıyor. Hanım ağamıza dedim ki, sayın hanım ağam, size bir mani okuyacağım, buyur Cazgır dedi. Oku dedi. Kadına dal verirsen ağaç eder. Ev verirsen yuva eder. Ekmek verirsen aş eder. Sevgini gerçekten verirsen başına tac eder. Ama bir kadına her şeyini ver ama sakın ha sakın kredi kartını verme, verirsen ocağına incir ağacını diker. Ben böyle dedim, hemen ağamız mikrofonu kaptı elimden. Bak Cazgır dedi, ben ocağına incir ağacını diken değil, evini yuva yapan kadınlardanım dedi. Tamam ağam, kendimi affettireyim dedim. Bizim elde atadan önce sofraya çökmezler. Bizim elde insana parasından pulundan dolayı saygı göstermezler. Bizim elde güreş bilmeyen yiğide asla kız vermezler. Bizim elde karısından Allah'tan korkar gibi korkmayan erkeğe de erkek demezler dedim. Tamam Cazgır dedi, seni biraz affettik dedi. Dönelim ağalık ihalemize. Evet, tekrar Esat Alican ağamızın yanındayız. Evet abi. Evet değerli güreş ağam, ben bu heyecanı iki bin on üçte ve bu yıl yaşadım dediler. Arkadaşlarıma ağalık ihalesi hayırlı olsun dediler. Ve ben değerli belediye başkanımızın her zaman yanındayım. Dursun Bey'e, Dursun Bey ile hizmet anlamında her zaman başkanımızın yanındayım diyerek
Başpehlivanlık güreşlerinde Fatih Adlı rakibine galip.
ihaleden çekildiler. Değerli güreş ağamızı alkışlıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, yine Dursun Bey Turhanlar Mobilyaların sahibi, Belediye Spor Kulüp Başkanımız, Meclis Üyesi Sayın Yusuf Turhan Bey'in yanındayım. Sayın Yusuf Turhan'da kırk iki milyar, kırk iki milyar alkışlıyoruz. Evet, Dursun Bey Saz Alabalıkların sahibi, iş adamı Sayın Hüseyin Duman Bey'in yanındayım.
Başpehlivanlık güreşlerinde Abdullah Güngör rakibine galip.
Evet, iş adamımız Sayın Hüseyin Duman, ben çekiliyorum dediler. Yine değerli belediye başkanımız için her zaman yardıma hazırız dediler koşa koşa. Değerli iş adamımız Sayın Hüseyin Duman'a teşekkür ediyor, alkışlıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve yine Genç, karizmatik iş adamı Dursun Bey Yıldız Otomotivlerin sahibi Sayın Burhan Yıldız Bey'in yanındayım. Evet, Sayın Burhan Yıldız'a kırk üç milyar, kırk üç milyar alkışlıyoruz. Ağamız çekildiler ve yine değerli ağamız da çekildiler. Evet, değerli güreş ağabeyimiz Sayın Ahmet Savran'ın yanındayım. Evet, değerli Ahmet Savran ağamız da şu anda ihaleden çekildiler. Arkadaşlarımıza hayırlı olsun dediler. Dursun Bey, Sayın Yusuf Turhan'da alkışlıyoruz. kırk beş milyar, kırk beş milyar alkışlıyoruz.
Baş pehlivanlar ağlama saatiniz gelmiştir, kul önüne geliniz.
Evet, Dursun Bey'imizin genç çalışkan iş adamı, Dursun Bey Yıldız Otomotiv ve Emlakların sahibi Sayın Burhan Yıldız Bey'in yanındayım. Evet, Sayın Burhan Yıldız'da kırk yedi milyar, kırk yedi milyar alkışlıyoruz. Evet, yine Dursun Bey Turhanlar Mobilya sahibi Sayın Yusuf Turhan Bey'in yanındayım. Evet, kırk dokuz milyarla Sayın Yusuf Bey'i de alkışlıyoruz. Genç iş adamı, Yıldız Otomotiv ve Emlakların sahibi Sayın Burhan Yıldız'dayım. Sayın Burhan Yıldız'da elli bir milyar, elli bir milyar alkışlıyoruz. Evet, hemen ağabeyimiz Sayın Yusuf Turhan'a döndüm değerli ağam. Evet, değerli ağabeyimiz Dursun Bey Turhanlar Mobilya mağazalarının sahibi, Dursun Bey Spor Kulüp Başkanımız ve Dursun Bey Belediye Meclis Üyemiz Sayın Yusuf Turhan arkadaşıma hayırlı olsun dediler ama
Bayram Ali, bir saniye Bayram Ali Hocam.
Yıldız Otomotiv Emlakları sahibi genç.
Bütün soğuk çeyrek final güreşleri. Allah Allah, illallah, Hak Muhammed Resulullah, iyi başlar.
Şimdi atasporumuzu daha iyi yerlere getirebilmek için bir çalışmalar düzenlemek istiyoruz.
Değerli, evet davulcular, davulcular, değerli güreşseverler, küçük orta, büyük boyda çeyrek final.
Bir ekip çalışması, belediye başkanlığının önderliğinde daha güzel şeyler yapmak için hep birlikte el ele ekip çalışmasıyla birlikte inşallah seneye daha güzel bir organizasyon yaparız.
Necmi Dedeoğlu, Balıkesir Edremit.
Bu arada mikrofon elimize geçmişken bugün e, geçen senenin güreş ağasına buradan sizin aracılığınızla yapmış olduğu bir seneden beri hizmetlerinden, katkılarından dolayı da teşekkür etmiş oluyorum.
Süleyman Başar, Avukat Levent Erdoğan Güreş Kulübü adına güreşiyor. Akhisar
Allah nereye gelin
Allah nereye gelin?
Allah nereye gelin davullar?